Başakşehir Güvercintepe Mahallesi'nin en büyük beyaz eşya ve mobilya mağazası BİRBEY A V M halkın hizmetinde. Beyaz eşyadan mobilyaya, züccaciyeden halıya, bir evin temel ihtiyaç maddesi olan her şeyi BİRBEY A V M'de uygun fiyat ve cazip taksit imkanlarıyla alabilirsiniz. Adres: Güvercintepe Mahallesi, Fatih Caddesi, No yüz kırk, Başakşehir, İstanbul. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz seksen yedi altmış dört yetmiş dört, faks sıfır iki yüz on iki altı yüz seksen yedi altmış dört otuz altı.